Olsun. Rabbimiz nimetlerin şükrünü eda etme gayreti bizlere lütfeylesin, ihsan eylesin. Bize ikram ve ihsan ettiği nimetler içerisinde en azizi olan, en kıymetlisi olan, dünyalardan daha kıymetli olan iman nimetinden Rabbimiz bizi bir an bile ayrı ve mahrum bırakmasın. Mümin olarak yaşamayı, mümin olarak can vermeyi, kendilerine nimet verilen peygamberlerle, sıddıklarla, şehitlerle, salihlerle beraber haşrolmayı, cennet ve cemaliyle müşerref olabilmeyi nasip eylesin. Rabbimiz Teala Hazretleri, iki cihan serveri, alemlere rahmet olarak gönderdiği Muhammed Mustafa Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz'e layık ümmet olabilmeyi lütfeylesin, nasip eylesin. Ahlakıyla ahlaklanabilmeyi nasip eylesin. Yolunu yol tutarak yaşayabilmeyi bizlere nasip eylesin. Rabbimiz Teala hem kendi emir ve yasaklarına sadakat göstermek suretiyle, hem Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın sünnetine bağlılık göstermek suretiyle, hem kitabına sadakat, bağlılık göstermek suretiyle vefalı olan kulların arasına bizleri de dahil eylesin.
Rahman suresi ilk defa nazil olunca Allah'ın Resulü Aleyhisselatü Vesselam bir avuç kendisine iman eden sahabesiyle birlikte Darul Erkam'da, Erkam adlı arkadaşlarının evinde inen Kur'an ayetlerini etrafındaki genç, çoğu genç olan sahabesine öğretiyordu. Rahman suresi de ilk defa nazil olunca Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam öğretti sahabesine. Onların içerisinde ilk Müslüman olanlardan bir tanesi on altı yaşında Müslüman olan Abdullah bin Mesud radıyallahu anh vardı. Daha sonra sahabenin büyüklerinden oldu, fakihlerinden oldu, müfessirlerinden oldu, en alimlerinden bir tanesi oldu. Bugün pek çok kaynağımızda, pek çok kitapta, kaynak kitapta onun ayetleri anlayışı, onun yorumlama şekli temel kaynak kabul edilen isimlerden bir tanesi oldu. Abdullah İbni Mesud radıyallahu anh. Rahman suresini dinleyince çok etkilendi. Er-Rahmanu allemel Kur'an, halakal insane allemehul beyan, eşşemsu vel kameru bihusban, en-necmu ve'ş-şeceru yescudan diye devam eden ayetler onu çok etkiledi. Rahman olan Allah Kur'an'ı öğretti. İnsanı yarattı, beyanı öğretti. Güneş ve ay belli bir ölçüye göre hareket etmekte. Ağaçlar ve tohumlar ve yıldızlar halleriyle Allah'a secde etmektedirler anlamına gelen ayetler devam ediyor. Biliyorsunuz hocalarımız özellikle teravih kıldırırken kolay olduğundan dolayı çok okuyoruz, çok okuyorlar. فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ diye ayetinin yirmi dokuz defa tekrar ettiği Rahman Suresi. Rahman Suresi'nden çok etkilendi Abdullah İbni Mesud radıyallahu anh. Ben bunu gideceğim, genç de on altı yaşında Müslüman olduğuna göre bu hadisenin cereyan ettiği zaman on yedi yaşı falan olmalı. Ben gidip okuyacağım dedi. Kabe'de okuyacağım. Nasıl Kabe'de okursun? Kabe'de açıktan hiç Kur'an okunmamış. Kabe'nin içerisi üç yüz altmış tane putla dolu. Kabe'de Kur'an okumak demek, ölümü göze almak demek. Abdullah'ın bir özelliği daha var. Çok cılız bir bünyesi var. Zayıf bir bünyesi var. Bizler gibi böyle bakımlı, vücutlu, yapılı değil. Zayıf, cılız, sıska bir hali var.
Dediler ki arkadaşları, sen zaten yani bir, bir yumrukluk adamsın, bu ifade bana ait. Sana eziyet ederler, döverler, işkence ederler. Zayıf bedenin, zayıf vücudun bu işkencelere dayanmaz. Yapma dediler, yapacağım dedi. Yapma dediler, dinlemedi. Gitti Kabe'ye, Kabe'nin kenarında okumaya başladı. Bismillahirrahmanirrahim. Er-Rahmanu allemel Kur'an. Rahman olan Allah Kur'an'ı öğretti diye ayetleri okumaya başladı. E sonra müşrikler sesin sahibini görünceye kadar bir müddet şaşkınlık geçirirler. Çünkü Kur'an-ı Kerim mucizedir. Kur'an-ı Kerim etkileyicidir. Kur'an-ı Kerim'e muhatap olan özellikle Araplar olunca anladıklarından dolayı okunan ayetleri etkileniyorlar. Bundan dolayı la tesma'u lihada'l Kur'ane velgav fihi leallekum taglibun diyorlar. Başka bir ayet-i kerimede söylüyor. Ahkaf suresi yanlış hatırlamıyorsam. Kur'an okunduğu zaman dinlemeyin, gürültü yapın, gürültü çıkarın ki işitmesinler, bundan etkilenmesinler diye bir gayret içerisindeler. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam yok hadisede. Onunla ilgili bir kayıt bilmiyoruz. Rahman suresini okuyunca Abdullah İbni Mesud üzerine doğru saldırıyor. Mekke'nin müşrikleri çok dövüyorlar. Kan revan içerisinde kalıncaya kadar, kan revan içerisinde kalıncaya kadar dövüyorlar. Bayılıyor. Yapılan eziyetten ve işkenceden bayılıyor. Kur'an'ı Kur'an'ı dinleyince kendisini kaybeden, Kur'an'ı dinleyince nefret dolan bir topluluk var karşısında. Tarihin sadece cahiliye döneminde değil, belli dönemlerde Kur'an'ın lafzına karşı bir nefret, Kur'an-ı Kerim'in kendisine karşı, dinlemeye karşı, öğretilmesine karşı, çocukların Kur'an-ı Kerim öğrenmesinden rahatsız olur mu insan? Efendim, kadınların Kur'an-ı Kerim öğrenmesinden rahatsız olur mu insan? Böyle bir rahatsızlık duyan insanlar zaman zaman oluyor. Nasipsiz, imandan, İslam'dan, Kur'an'dan nasibi olmayan insanlar, Rabbim hidayet, hidayete istidadı olanlara hidayet lütfeylesin. Cenab-ı Hak İslam'ın güzelliklerinin fark edebilmeyi nasip eylesin. Kur'an'ın güzelliklerini fark edebilmeyi nasip eylesin. Bize de elimizdeki hazinenin farkına varabilmeyi nasip eylesin.
Şimdi işte arka, dövüyorlar, kan revan içerisinde kalıyor, bayılıyor. Arkadaşları alıp kenara çekiyorlar. Bir müddet sonra ayılınca, kendisine gelince sitem ediyorlar. Biz sana demedik mi? Yapma, dayanamazsın, eziyetlere katlanamazsın, işte e, sıkıntıya girersin. Niye yaptın diyorlar. Diyor ki vallahi onların yaptığı benim gözümde öyle değersiz, öyle hafif ki yarın gider yine okurum diyor. Yani ölümüne tabir caizse muhatap olduğu Kur'an'ı, dinlediği Kur'an'ı, öğrendiği Kur'an'ı iman göğsünün kafeslerinden dışarıya taşıp da göstermeye çalışan bir insan Abdullah İbni Mesud. Hayatı hep öyle geçmiş. İlimle, Kur'an'la geçmiş. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam hadi bana Kur'an oku da dinleyeyim demiş bir defasında. Ya Resulallah, Kur'an sana indi, ben nasıl sana Kur'an okuyayım demiş. Kur'an-ı Kerim sana indi, ben sana nasıl Kur'an-ı Kerim oku oku demiş Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Ben Kur'an'ı başkasından dinlemeyi severim. Nisa suresinden başlamış, biliyorsunuz hadiseyi. Her ümmete bir şahit, seni de ümmetine şahit olarak getirdiğimiz zaman halin ne olacak ayetine gelince Efendimizin gözlerinden yaşlar akıp, yaşlar akıp bu kadar yeter buyurmuş, biliyorsunuz. Bu kadar yeter buyurmuş. Kur'an'ı dinleyince, kıymetli kardeşlerim, dinleyince, şimdi okuyacağım bir ayet-i kerime inşallah zamanım yeterse. Şunun için anlattım bunu. Aradan yıllar geçiyor. Şuraya dikkat edin ama lütfen. Aradan yıllar geçiyor. Medine-i Münevvere'ye hicret ediyorlar. on üç senelik Mekke hayatı, baskı, zulüm, işkence, eziyet, boykot, her türlü sıkıntı. Sonra Efendimiz Aleyhisselam Cenab-ı Hakk'ın izin vermesiyle önce sahabe-i kiram, daha sonra kendisi Hazreti Ebu Bekir'le beraber Medine-i Münevvere'ye hicret ediyorlar. Biliyorsunuz. Daha ferah günler başlıyor. Sıkıntılar var ama Mekke'ye göre ferah günler başlıyor. Bir devlet kuruluyor. Medine İslam site devleti kuruluyor. Daha ferah günler başlıyor. İşlerine güçlerine bakabilecek duruma geliyorlar. Bir gün bir hurma bahçesinde oturuyorlar. Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam orada. İsimlerini bildiğimiz, bir de bu Abdullah orada. Biraz önce anlattım ya, Abdullah İbni Mesud. Muhtemelen hurmanın, bahçenin sahibi de orada. Bahçenin sahibi de orada. Hurma ağaçları biliyorsunuz böyle yüksektir. Şeyleri, gövdeleri de e, tırmanmayı zor tırmanır insan. Dal budakları olmaz fazla. Daha çok yukarıda olur dalları. O gövdedeki dalları da kesiyorlar ağaç büyüsün diye. Birisi tırmanacak ki şey toplasın.
Hurma toplasın, beraber yesinler. Kim tırmanacak? Abdullah tırmanıyor. Çünkü zayıf, hafif bedeni. Benim gibi bir adam olsa aşağıya düşse bütün kemikleri kırılır. Zayıf bir adam olsa, Hüseyin Hocam gibi biraz önce takıldım. Zayıf bir adam olsa daha fazla, daha kolay çıkar herhalde şeye, e, ağaca. Şey tırmanıyor. Abdullah İbni Mesud. Şimdi böyle ağacın gövdesini saran bacakları açığa çıkınca arkadaşları aşağıda bacaklarına bakıp şakalaşıyorlar, gülüşüyorlar. Şu bacaklara bakar mısın diyorlar. İncecik, kopacak gibi. İnce ince bacaklar diye şakalaşıyorlar birbirleriyle. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam onların Abdullah İbni Mesud'un bacakları incecik kopacak gibi demelerini duyuyor ve şöyle buyuruyor. Vallahi Allah katında Abdullah'ın bu iki ince bacağının ağırlığı şu karşıda gördüğünüz Uhud Dağı'nın ağırlığından daha fazladır. Allah katında Abdullah'ın iki ince bacağının ağırlığı azametli, şahmetli büyük Uhud Dağı'nın ağırlığından daha fazladır. Niye anlattım bunu? İnsan malıyla, insan bedeniyle, insan elbisesiyle, insan oturduğu koltukla, makamıyla, insan servetiyle, insan hesabında yığdığı biriktirdikleriyle, insan sahip olduklarıyla dünyada asla kıymet kazanmıyor Allah katında. Biliyoruz bunu. يَوْمَ لَا يَنْفَعُ مَالٌ وَلَا بَنُونَ اِلَّا مَنْ اَتَى اللّٰهَ بِقَلْبٍ سَلِيمٍ. Mal ve evlatların fayda vermediği bir gün var önümüzde. Teslim olmuş selim bir kalple kim gelirse o faydasını görecek diyor Allah Teala Hazretleri. Doğru şeye yatırım yapmak lazım aziz kardeşlerim. Onu söylemek için bu kıssayı anlattım size. Doğru yere yatırım yapmak lazım. Yığmak, biriktirmek için değil yatırımımız. Dünyalığı çoğaltmak için değil yatırımımız. Allah yarış yapmamızı istiyor bizden. Koşturmamızı istiyor bizden Celle Celaluhu. Sabiqu ila mağfiretin min rabbikum ve cenne. Sari'u ila mağfiretin min rabbikum ve cenne. İkisinde de hedef aynıdır. Koşturun derken de hedef aynıdır. Yarış yapın derken de hedef aynıdır. Nedir? Öyle bir şey yapın ki Allah sizi mağfiret etsin, Allah'ın cennetine giresiniz. İtikafa girmiş Abdullah İbn Abbas, Peygamber Efendimizin amcası, Abbas'ın oğlu Abdullah, bu da sahabenin alimlerindendir. on iki on üç yaşlarında Efendimiz Aleyhisselam ona dua etmiş. Allahümme fakkihu fi'd-din ve allimhu tevil. Allah'ım sen bu çocuğu dinde fakih kıl, anlayış sahibi kıl. Kur'an'ın inceliklerini ona öğret. Hakikaten tercümanul Kur'an olmuş. Hibrul ümme.
O da özellikle Kur'an-ı Kerim konusunda ayetlerin anlaşılması konusundaki temel kaynaklardan bir tanesidir. Adına izafe edilen bir de tefsir vardır. Abdullah İbn Abbas radıyallahu anh. Efendimiz vefat etmişler. Buraya bakar mısınız lütfen? Bu çok önemli. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam vefat etmişler. Bakar mısınız derken yani dikkat kesilir misiniz anlamında yüzünüzü kastetmedim. Vefat etmiş Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Abdullah İbn Abbas itikafta Ramazan. Ramazan'ın Efendimiz dokuz tane oruç farz kılındıktan sonra Ramazan orucu tuttu. Dokuz Ramazan'ın tamamının son on gününü mescitte itikafla geçirdi. Son on gün camiye kapanır. Beş vakit namaz kılan camiye kapanır Müslüman. Burada da yaparsınız. Efendim işte e, ibadetle meşgul olur. Kur'an'la, zikirle, tefekkürle, duayla meşgul olur. İlimle meşgul olur. Dışarıya çıkmaz. Dışarıya çıkarsa abdest alma ihtiyacının dışında bir insan itikaftayken camiden dışarıya çıkarsa itikafı bozulur. Bunu, bu bilgi zihninizde kalsın. Abdullah İbn Abbas itikafta. Vakit namazı için şu an bizim öğle namazında, Aksaray'ımızda, Ulu Cami'mizde bir araya geldiğimiz gibi Salihler şehrinde Cenab-ı Hak hepinizi, hepimizi salihlerden kılsın. Bizim hepimizin bir araya geldiği gibi bir arkadaşı vakit namazına geliyor. Abdullah'ın bir arkadaşı, Abdullah bin Abbas'ın yüzünü soluk görüyor. Böyle beti benzi atmış, yüzü soluk, dertli, sıkıntılı belli. Neyin var diyor arkadaşına, hasta mısın? Yok diyor, hasta değilim de borç almıştım birisinden, filan kimseden borç almıştım, ödeme zamanım geldi, yarın ödeyeceğim, ödemem lazım ama param yok diyor. Kişinin borcunu zamanında ödememesi münafıklık alametidir. Değil mi? Sözüne sadakat göstermemesi münafıklık alametidir. Kişi konuştuğu zaman yalan söyler. Söz verdiği zaman sözünde durmaz. Emanete riayet etmezse, namaz da kılsa, oruç da tutsa münafık olur diyor Efendimiz Aleyhisselam. Biz başını biliyoruz da bu son ilaveyi çok tekrar etmiyoruz. وَاِنْ صَامَ وَاِنْ صَلَّى وَزَعَمَ اَنَّهُ مُسْلِمْ diyor hadis-i şerifin devamında. Oruç da tutsa, namaz da kılsa, Müslüman olduğunu iddia da etse bu yanlışlar üzerinde olan kimse münafık olur diyor. Allah korusun. Şimdi borç ödeme zamanım geldi, ödeyebilecek durumda değilim. Ondan dolayı bu kadar üzgünüm. Abdullah bin Abbas diyor ki ben onu tanıyorum, dostluğumuz var, arkadaşlığımız var. İstersen senin için konuşayım, sana biraz süre versin.
Sana biraz müddet versin, vade versin, sen çalışır, paran olunca ödersin. O borçlu olan adam diyor ki ne kadar güzel olur. Sen Hazreti Peygamber Aleyhisselam'ın amcasının oğlusun, seni kırmaz diyor. Konuşsan da bana biraz süre verse ne kadar güzel olur. İtikafta olan Abdullah mescitten, camiden çıkıp yürümeye başlıyor. Arkadaşı arkasından bağırıyor. Nereye gidiyorsun diyor. Sonra giderdin diyor. İtikafın bozulacak. İtikaftan çıktıktan sonra gider konuşursun. Şimdi gitmeseydin deyince Abdullah yüzünü arkadaşına doğru çevirip Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın mescidin köşesindeki kabrini gösteriyor. Daha önce Hazreti Ayşe'nin odası iken genişletildiği için mescit, mescidin içinde kalan odasının Efendimizin kabrini gösteriyor, kabri saadeti. Ben bu kabrin sahibi olan Muhammed Mustafa Aleyhisselatü Vesselam'dan duydum ki, bir mümin kardeşimin işini görmek için onunla birlikte yürümem, bu mescitte on yıl itikafta kalmaktan daha hayırlıdır. Kastettiği mescit hangisi? Mescid-i Nebi. Hadis-i şeriflerde orada kılınan namazın diğer namaz, yerlerde kılınan namazlardan bin kat daha faziletli olduğu ifade edilen mescit. Ben bu kabrin sahibi olan Muhammed Mustafa Aleyhisselatü Vesselam'dan duydum ki, bir mümin kardeşime yardımcı olmam, bir mümin kardeşimin işini görmek için onunla birlikte yürümem, bu mescitte on yıl itikafa girme sevabından daha sevap bir iştir, bir ameldir, bir fazilettir, bir davranıştır. Aziz kardeşlerim, doğru yere yatırım yapmak lazım. Yığmaya yatırım yapmamak lazım. Birikim varsa kimin ne ihtiyacını göreyim diye gayret etmek lazım. Servet sahipleri servetlerini insanların çalışıp da evlerine iş götürebilecekleri, ekmek götürebilecekleri iş kurma, istihdam sağlama alanlarına yatırmalı. Lüksüne, şatafatını harcamamalı. Lüksüne ve şatafatını harcamamalı. Allah'ın Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın buna dair söylediği o kadar çok şey var ki, Hazreti Ali ile Fatıma'nın evine, zamanım dar, çok uzatamayacağım. Onun için kısa bir örnekle, örnekler daha kalıcı oluyor. Hazreti Ali ile Fatıma'nın evine birisi yemek pişirmiş, yemek gönderiyor, ikram ediyor. Sofraya oturmadan önce Fatıma diyor ki, babam da yemeğini yememiştir. Ali, babamı da çağırsak mı, davet etsek mi? Hazreti Fatıma radıyallahu anha. Hazreti Ali hemen koşup çağırayım diyor. Gidiyor Efendimiz mescitte. Ya Resulallah, evimizde ziyafet var, bize katılır mısınız diyor. Ziyafet. Bir yemek. Belli ki her zaman yediklerinden birazcık daha farklı.
Geleyim diyor Efendimiz Aleyhisselam. Yemek yememiş. Yemeğe çok da dikkat etmez zaten. Sirke ne güzel katıktır buyuran peygamber. Allah ahlakımızı onun ahlakına benzetsin. Geliyor. Sofrayı kurmuşlar yere. İçeriye giriyor. İçeriye giriyor, gözü duvarda. Bunun değişik varyantları vardır bu anlattığım rivayetin. Duvardaki bir kumaşa, böyle bir süslü kumaşa takılıyor gözü. Hazreti Fatıma'nın eline, muhtemelen Hazreti Ali'nin payına düşen bir ganimetten güzel bir kumaş geçmiş, o süsü duvara asmış. Evin, odanın duvarına. Sade bir ev zaten, sade bir oda. Terk ediyor, evden çıkıyor Efendimiz bir lokma almadan. Şaşırıyor hem Hazreti Ali hem Hazreti Fatıma. Ne oldu Efendimiz Aleyhisselam'a? Arkasından koşuyor. Ya Resulallah, bir işiniz mi aklınıza geldi? Bir telaşınız mı var? Niye oturmadınız, yemek yemeden çıktınız? Ne buyuruyor biliyor musunuz? Bir peygambere içinde lüks ve şatafat olan eve girmesi yakışmaz. Bir peygambere içinde lüks ve şatafat olan eve girmesi yakışmaz. Ölmeyecekmiş gibi yaşayamayız. Hesap yokmuş gibi yaşayamayız. Bütün sevabımızı, ecrimizi dünyada tüketecekmiş gibi اَذْهَبْتُمْ طَيِّبَاتِكُمْ ف۪ي حَيَاتِكُمُ الدُّنْيَا وَاسْتَمْتَعْتُمْ بِهَا diye Rabbimizin buyurduğu gibi bütün iyiliklerinizi dünyada yiyip tükettiniz, istifade ettiniz, ahirete bir şey bırakmadınız dediği gibi biz başkası gibi yaşayamayız. Ebedi aleme inanan insanlarız. Öldükten sonra dirilmeye inanıyoruz. Biz cennet istiyoruz. İn tekûnû te'lemûne fe innehum ye'lemûne kemâ te'lemûn ve tercûne minallâhi mâ lâ yercûn. Bir savaştan sonra Cenab-ı Hak indirdiği bir ayette müminlere diyor ki acı duyuyorsanız düşmanınız da acı çekiyor. Ama sizin bir farkınız var. Siz onların Allah'tan ummadıklarını umuyorsunuz. Umuyorsunuz. Siz cennet bekliyorsunuz. Cennet ümidi olmayan inançsızlar gibi, gayrimüslimler gibi yaşayamazsınız. Sizin gözünüzün ölçüsü olacak, elinizin ölçüsü olacak, dilinizin ölçüsü olacak, belinizin ölçüsü olacak, harcamanızın ölçüsü olacak, kazanmanızın ölçüsü olacak, anne babanıza davranışınızın ölçüsü olacak, evladı yetiştirmenizin ölçüsü olacak, komşuluk muamelelerinizin ölçüsü olacak, insanlığınızın ölçüsü olacak. Siz Allah'ın kulusunuz, takva sahibi olmak durumundasınız diyor Allah bize Celle Celaluhu. Ve vaadini takva sahiplerine hazır ediyor Allah. Uiddet lil muttakin diyor, cenneti anlatıyor.
Vu'idel muttakun diyor. Meselul cennetilleti vu'idel muttakun. Muttakilere vaat edildi diyor. İnne lil muttakine mefaza. İnnel muttakine fi cennetin ve nehar. Hep anlatırken cenneti, muttaki olanlar cennetlerde, pınarlarda, muttaki olanlar için büyük bir kurtuluş var. Muttakiler için vaat edilen cennet şöyledir. Su ırmaklar, süt ırmakları, bal ırmakları, sarhoşluk vermeyen şarap ırmakları, efendim süzme baldan ırmaklar diye anlatıyor, sütten ırmaklar diye anlatıyor Cenab-ı Hak. Sıradan yaşayamayız kıymetli kardeşlerim. Bu kısa sürede söylemek istediğim her birimizin dikkatli bir hayat yaşamak zorunda olduğumuzdur. Ya bir daha mı geleceksin dünyaya? İstifade et nimetlerinden. Evet, istifade et. Külû min tayyibâti mâ razaknâkum. Size rızık olarak verdiklerimizden yiyin diyor Allah. Yiyebiliriz. Ama helalen tayyiba diyor. Helal olmak şartıyla. Şuradan aşağıya bir lokma, bir lokma faiz geçmektense, vallahi bak etkileyici olsun diye yemin ediyorum. Şuradan aşağıya bir lokma bile bile faiz lokması, faizden kazanılanı yemektense, buradan aşağıya bir lokma kamu hakkı, devlet hakkı çalarak, çırparak, haksız yollardan yemektense, şuradan aşağıya bir lokma içkiyi, kuma, alkollü içeceği geçirmektense, şuradan aşağıya bir lokma kumardan kazanılanı geçirmektense, haksız yoldan kazanılanı geçirmektense, vallahi kor ateşi yutmak, dilimizi yaka yaka, boğazımızı parçalaya parçalaya kor ateşi yutmak, haramı yutmaktan evladır. Tartışmasız. İnnellezîne ye'kulûne envâlel yetâmâ zulmen innemâ ye'kulûne fî butûnihim nârâ. Yetimlerin mallarını haksız yollarla yiyenler karınlarına sadece ateş doldururlar diyor Cenab-ı Hak Teala Hazretleri Nisa suresinde. Allah haramın zerresinden hepimizi muhafaza buyursun. Allah Celle Celaluhu helal dairesinde kalarak rızasına muvafık bir hayat yaşayabilmeyi bizlere nasip eylesin. Rabbimiz Celle Celaluhu kitaba sora sora yaşamayı, Kur'an'a sora sora yaşamayı, Hazreti Peygamber Aleyhisselam'a sora sora yaşamayı, yani o ne istiyorsa, ne diyorsa, ne emrediyorsa, ne tavsiye ediyorsa öyle yaşamayı, Allah ve Resulünün önüne geçmeden, onların söylediklerinin dışına çıkmadan yaşayabilmeyi bizlere nasip eylesin. Rabbimiz Celle Celaluhu her birimize sıhhat, afiyet ihsan eylesin.
Cenab-ı Hak hanelerinize huzur ve huzur ihsan eylesin. Cenab-ı Hak kazançlarınıza helalinden bereket ihsan eylesin. Rabbim Celle Celaluhu çocuklarınızı rızasına muvafık yaşayan itaatli çocuklar eylesin. Cenab-ı Hak Celle Celaluhu geçmişlerinize rahmet eylesin. Rabbim her türlü hastalıktan, beladan ve musibetten bizleri muhafaza eylesin. Bedenlerimizi hastalıktan koruduğu gibi kalplerimizi de imansızlıktan, nifaktan, şirkten, inkardan, her türlü kötülükten muhafaza eylesin. Rabbimiz Teala Hazretleri bize takdir edilen süre sona erdiği zaman az ağrı, kamil bir iman ve dilimizde buyurun. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluh. Ben şahitlik ederim ki Allah'tan başka yaratan, Allah'tan başka yaşatan, Allah'tan başka yöneten, Allah'tan başka rızık veren, Allah'tan başka ibadete layık bir varlık yoktur. Muhammed Mustafa Aleyhisselatü Vesselam Allah'ın kulu ve Resulüdür. Şehadetiyle son nefesimizi verebilmeyi nasip eylesin. Cennet ve cemaliyle müşerref olabilmeyi nasip eylesin. Rabbim ahir ve akıbetimizi hayır eylesin. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi.